Kadınlarda duygu durum değişiklikleri, seyahatler, hatta hava değişimleri bile regl düzensizliklerine sebep olabilirken çok ciddi durumlarda da ilk karşımıza çıkan belirti regl düzensizliği veya anormal vajinal kanamalar olabilmektedir. Tiroid bozukluklarına bağlı hormonal düzensizlikler, yumurtalık hormonlarının düzensiz salgılanması, özellikle yumurtlamanın olmaması, yine enfeksiyonlar, yumurtalıkta var olan kistler veya tümörler, yine rahim iç duvarındaki kanser öncüsü veya kanser gelişimi karşımıza anormal vajinal kanama ile gelebilmektedir. Vajinal kanaması olan ya da regl düzensizliği olan kadınların çok detaylı incelenmesi gerekir. Gecikmeden hekime başvurulması gereklidir.